Değerli izleyenler, Mehmetçik Azerbaycan birliklerine desteğe başladı. Mayın temizleme timleri işgalden kurtarılan bölgelerde arazide. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi ile ilgili iki ülke askeri heyetlerinin görüşmelerin sürdüğünü açıkladı. Doğu Akdeniz konusunda ise yanlış yapıyorlar diyerek Yunanistan'ı uyardı.
Milli Savunma Bakanlığı paylaştı bu fotoğraf karesini. Mehmetçik, Azerbaycan topraklarında. Kara Kuvvetleri'nin METİ ve P M K İ timleri işgalden kurtarılan topraklarda Azerbaycan ordusuna desteğe başladı. Özel eğitimli timler hem mayın temizliği yapacak hem eğitim verecek. Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi ile ilgili ise iki ülke askeri heyetleri arasındaki görüşmeler planlandığı gibi sürüyor. Açıklamayı Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptı. Gündeminde Doğu Akdeniz gerilimi de vardı.
İki komşu olarak diyalogla bütün sorunlarımızı, sorunlarımızın büyük bir bölümünü çözebiliriz. Yapılması gereken ne varsa elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Bakan Akar bir kez daha diyalog vurgusu yaptı. Yunanistan'ı uyardı.
Maalesef e, komşumuz bu konuda e, inatla bu konuşmalardan imtina ediyor. O başka yerlerde çözüm arıyor. Hala o konuda ısrar ediyorlar. Yanlış gidiyorlar, yanlış yapıyorlar.
Devletin ordusu Katar'a satılmış.
Bakan Akar, C H P milletvekili Ali Mahir Başarır'ın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik sözlerine bir kez daha tepki gösterdi.
Arkadaşlarımızın bu konuda hassasiyetimizi bilmelerini istiyorum ben. Kurumsal olarak gerekli müracaatlarımızı yaptık. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dil uzatanlar burada e, hukuk çerçevesinde e, yapılması gereken ne varsa onları takip edeceğiz. Bunun gereğini yapacağız.